16. gece gelince Şehrazat söze başlamış. Ey bahtı güzel şah, işittim ki genç kızların büyüğü Emirül Müminin huzurunda saygı duruşunda bulunduktan sonra şu öyküyü anlatmış. Ey Emirül Mümin, bilesiniz ki benim adım Zübeyde'dir. Size kapıyı açan kız kardeşimin adı Emine ve en küçük kız kardeşimin adı da Fehime'dir. Hepimiz de aynı babadan ancak ayrı ayrı annelerden doğduk. Bu iki dişi köpeğe gelince benim ana baba bir kız kardeşlerimdir. Babamız öldüğü zaman aramızda eşit şekilde paylaştığımız 5000 dinar bıraktı. Kız kardeşlerim Emine ve Fehime kendi anneleriyle birlikte oturmak üzere bizden ayrıldılar. Benimle diğer iki kız kardeşim birlikte kaldı ve ben üçümüzün en genciydim. Ama diğer annelerden olma kız kardeşlerim Emine ve Fehime'den daha büyüktüm. Babamın ölümünden kısa süre sonra ablalarım evlenmeye hazırlandılar ve her biri birer erkekle evlendi ve bir süre daha benimle kalıp aynı evde birlikte oturdular. Ama kocaları hemen bir iş gezisine çıkmak için hazırlandılar ve karılarından mal satın almak için biner dinar istediler. Karılarını daha birlikte alıp beni yapayalnız bırakarak hep birlikte yola çıktılar. Benden ayrılmalarından sonra 4 yıl geçti. Bu süre içinde kız kardeşlerimin kocaları iflas etmiş ve tüm mal varlıklarını yitirmişler. Karılarını yabancı ülkelerde kendi başlarına bırakıp çekip gitmişlerdi. Kız kardeşlerim her türlü sefalete katlanmış ve benim yanıma zavallı dilenciler halinde dönmüşlerdi. Bu iki dilenciyi görünce onların kişiliğinde kız kardeşlerimi tanıyamadım ve nasıl oldu da kardeşlerim bu hale düştünüz diye sordum. Bana kardeşim konuşmanın şimdi hiçbir yararı yok çünkü kalem Allah'ın takdirini yerine getirmek için onaylanmıştır dediler. Bu sözleri duyunca yüreğim onlara karşı acımayla doldu ve onları hamama yolladım ve her birini güzel yeni giysilerle donattım ve onlara kardeşlerim siz benim büyüklerimsiniz, ben küçüğüm, sizleri anam babam gibi görüyorum. Zaten size olduğu gibi bana düşen miras da Allah tarafından kutsanmış ve hatırı sayılır miktarda çoğalmıştır. Onun meyvesini benimle birlikte yersiniz. Yaşantımız saygın ve onurlu geçer. Bundan böyle hep birlikte oluruz dedim. Ve gerçekten onlara her türlü yakınlığı gösterdim ve benimle birlikte tam bir yıl yaşadılar.
Benim servetim onların oldu. Fakat bir gün bana aslında evlenmek bizim için daha hayırlıdır. Artık yalnız dayanamıyoruz. Böyle sabrımız tükendi dediler. Bunun üzerine onlara kardeşlerim, evlilikte iyi hiçbir şey bulamazsınız. Çünkü bugünlerde gerçekten namuslu ve iyi bir erkek bulmak zordur. Zaten bir evlenme deneyi geçirmediniz mi? Bunda ne bulduğunuzu unuttunuz mu dedim. Ama benim söylediklerimi dinlemediler ve de benim rızam olmaksızın evlenmek istediler. Bunun üzerine kendi paramla onları evlendirdim ve kendilerine gerekli çeyizi sağladım. Sonra kocalarıyla birlikte ayrıldılar. Ancak ayrılmalarından pek fazla bir zaman geçmeden kocaları onları aldattı ve kendilerine verdiğim her şeyi alıp karılarını yüzüstü bıraktılar. Bunun üzerine tekrar çırılçıplak benim yanıma döndüler. Benden özür dilediler ve bizi ayıplama kardeşim. Senin içimizde yaşça en küçük olduğun doğrudur ama hepimizden akıllısın. Sana bir daha evlilik sözünü ağzımıza almayacağımıza dair söz veriyoruz dediler. Bunun üzerine onlara hoş geldiniz kardeşlerim. Benim için dünyada sizden değerli varlık yoktur dedim ve onları kucakladım ve öncekinden de fazla cömertlik gösterdim. Bu durumda tam bir yıl yaşadık. Bu sürenin sonunda mal dolu bir gemi donatmayı ve ticaret yapmak üzere Basra'ya gitmeyi düşündüm. Bu maksatla bir gemi hazırladım ve onu mal ve eşyayla ve de gemiyle yolculukta ihtiyaç duyulabilecek her şeyle doldurdum. Kız kardeşlerime, kardeşlerim dönüşüme kadar yolculuğum süresince evimde kalmayı yeğlersiniz. Yoksa benimle gelmeyi mi istersiniz diye sordum. Bana seninle geliriz çünkü senin yokluğuna dayanamayız diye yanıt verdiler. Ancak yola çıkmadan önce paramı ikiye böldüm. Yarısını yanıma aldım, öteki yarısını da kendi kendime ola ki geminin başına bir felaket gelir ama hayatımızı kurtarırız. Bu durumda dönüşümüzde tabii eğer dönebilirsek bize yararlı olabilecek bir şeyler kalmış olur diye sakladım. Gece gündüz ara vermeden yolculuğu sürdürdük. Fakat aksilik bu ya, kaptan yolu kaybetti, akıntı bizi dış denizlere sürükledi. Ve yöneldiğimiz denizden bambaşka bir denize girdik ve 10 gün dinmeyen kuvvetli bir rüzgar bizi sürükledi. Bu sırada uzaktan belli belirsiz bir kent gördük ve kaptana üzerine doğru gittiğimiz bu kentin adı nedir acaba diye sorduk. Bize vallahi hiç bilmiyorum, bu kenti hiç görmedim ve tüm yaşamımda bu denizde de seyretmedim. Ama önemli olan artık çok şükür tehlike dışında olmamızdır. Size bu kente girip malınızı depo etmekten başka yapacak bir şey kalmıyor ve de satmak istiyorsanız satmanızı öneririm diye yanıt verdi.
Bir saat sonra bize yaklaşıp kente çıkmakta acele edin. Orada Allah neler yaparmış görün de şaşın ve de sizi koruması için kutsal adını dilinizden düşürmeyin dedi. Bunu izleyerek kent üzerine yürüdük ve oraya ancak ulaşmıştık ki büyük bir şaşkınlığa uğradık. Bu kentte bütün oturanların kara taşlara dönüşmüş olduğunu gördük. Ama ancak oturanlar taşlaşmıştı. Çünkü tüm çarşılarda ve tüm ticaret yerlerinde malları olduğu gibi bulduk. Ve altın ve elmastan yapılmış tüm eşyanın olduğu gibi durduklarını gördük. Bunu görünce çok sevindik ve birbirimize muhakkak ki bütün bunların nedeni çok hayret verici olmalıdır dedik. Bunun üzerine birbirimizden ayrıldık ve her birimiz kentin bir başka semtine gittik. Her birimiz gayret edip kendi adımıza altın, gümüş ya da değerli kumaş olarak taşıyabileceği kadar eşyayı toplamaya başladı. Bana gelince ben Hisar'a çıktım. Oradaki hükümdarlar sarayını buldum. Som altından yapılmış büyük kapısından girdim ve büyük kadife örtüyü kaldırarak içerideki tüm mobilyaların ve eşyanın altın veya gümüşten yapılmış olduğunu gördüm. Avluda ve tüm salonlarda muhafızlar ya da mabeyinciler ayakta ya da oturur halde ama hepsi yaşarken taşlaşmış durumdaydı. Mabeyinciler, subaylar ve vezirlerle dolu sonuncu odada insanın aklını karıştıracak kadar zenginlikte ve ihtişamda giysilere bürünmüş hükümdarın taşlaşmış halde tahtında oturmakta olduğunu gördüm. Yöresinde yine taşlaşmış, elleri yalın kılıçlı, ipek giysilere bürünmüş 50 köle vardı. Hükümdarın tahtına inciler ve değerli taşlar kakılmıştı ve her bir inci bir yıldız gibi parlıyordu ve gerçekte bunlara bakarken aklımı yitirir gibi oldum. Ama yürümeye devam ettim ve harem salonuna ulaştım. Burayı daha da harika buldum. Burada pencere kafeslerine varıncaya kadar her şey altından idi ve duvarlar ipek kaplamayla kaplanmıştı. Kapı ve pencerelerde kadife ve saten perdeler vardı ve sonunda taşlaşmış kadınlar arasında değerli inciler serpiştirilmiş bir giysiye bürünmüş ve başında her türlü değerli taşlarla zenginleştirilmiş tacı ve boynunda gerdanlıklar ve titizlikle işlenmiş altın zincirlerle Hanım Sultan'ın kendisini gördüm ama o da siyah bir taşa dönüşmüştü. Orada yürümemi sürdürdüm ve açık bir kapı buldum. İki kanadı da saf gümüşten yapılmıştı ve içinde 7 basamaklı somaki mermerden bir merdiven gördüm. Bu merdiveni çıktım. Yukarıya ulaşınca sırmayla örülmüş halılarla kaplı tüm beyaz mermerden büyük bir salon buldum.
Bu salonun ortasında altından büyük meşaleler arasında zümrüt ve firuze serpiştirilmiş altın bir seki ve bu seki üstünde inciler ve değerli taşlarla, değerli kumaşlar ve gergef işleriyle kaplanmış kaymak taşından bir yatak gördüm. Fonda parlayan bir ışık vardı. Yaklaştım ve bu ışığın bir tabureye yerleştirilmiş deve kuşu yumurtası iriliğinde ve tıraş edilmiş yüzleriyle aydınlatan bir elmastan kaynaklandığını anladım. Bu elmas mükemmelliğin ta kendisiydi ve ışığı tek başına salonu aydınlatıyordu. Bununla birlikte burada yanan meşaleler de vardı ama bunlar bu elmasın parıltısı karşısında adeta utanıyorlardı. Ve ben kendi kendime eğer bu meşaleler yanıyorsa birisi onları yaktığı içindir dedim. Bunun üzerine yürümeyi sürdürdüm ve başka salonlara girdim. Her gördüğümle şaşkınlığa uğruyor ve canlı bir varlığa rastlamaya çalışıyordum. Ve öylesine meşguldüm ki kendimi gezide olduğumu, gemimi ve kız kardeşlerimi unutmuştum. Ve bu harika yerde gezerken gece bastırdı. Bunun üzerine saraydan çıkmak istedim ama yolumu şaşırdım. Artık yolumu bulamıyorum. Dönüp dolaşıyor, kendimi kaymak taşından yapılmış yatağın, iri elmasın ve yanan altın meşalelerin olduğu salonda buluyordum. Bunun üzerine yatağa oturdum. Gümüş ve incilerle işlenmiş mavi satenden yorgana bürünüyor, çok hoş bir yazıyla yazılmış, kırmızı ve başka renklerle süslenmiş altın yaldızlı kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'i ele alıyor, kendimi kutsamak ve Allah'a şükretmek için bazı ayetleri okumaya başlıyor ve kendimi suçluyor. Allah onu takdis etsin, peygamberin sözleri üzerinde düşünüyordum. Sonra uyumak üzere uzandım ve uyumaya çalıştım ama bir türlü başaramadım. Uykusuzluk gece yarısına kadar beni uyanık tuttu. O sırada Kur'an okuyan bir ses duydum. Hoş, tatlı ve gönül okşayıcı bir sesti bu. Bunun üzerine acele yerimden kalktım. Bu sesin geldiği yöne doğru yürüdüm. Sonunda kapısı açık olan o odaya geldim. Kapıdan yavaşça içeri girdim. Araştırmalarım sırasında beni aydınlatan meşaleyi dışarıda bırakarak çevreyi gözden geçirdim. Buranın bir mabet olduğunu gördüm. Ortalık asılı bulunan yeşil camdan lambalarla aydınlanıyordu. Ortasında doğuya doğru yayılmış bir seccade vardı. Bu seccadenin üstünde de dikkatle ve yüksek sesle ve de kaidelerine uygun olarak Kur'an okuyan çok yakışıklı bir genç oturuyordu.
Bunu görünce çok şaşırdım. Bu genç adam nasıl olmuş da kentin uğradığı felaketten kendini tek başına kurtarabilmişti. Bunun üzerine ilerleyip ona yaklaştım ve selam verdim. Dönüp bana baktı ve selamımı iade etti. Ona Allah'ın kitabından okuduğum kutsal ayetlerin yüzü suyu hürmetine sorularımı yanıtlamanı senden rica ediyorum dedim. Bunu duyunca huzurlu ve tatlı bir gülümsemeyle güldü ve bana ama ey kadın, ilkin sen bana kim olduğunu ve bu mabede giriş nedenini açıkla, ben de sırası gelince soracaklarını yanıtlayayım dedi. Bunun üzerine ona öykümü anlattım, çok şaşırdı. O zaman ben de ona kentin bu olağanüstü durumunun nedenini sordum. Bana biraz bekle dedi. Gidip kutsal kitabı kapattı ve satenden bir muhafazaya soktu. Sonra da yanına oturmamı istedi. Oturdum ve yüzüne dikkatle bakmaya başladım. Onun tıpkı dolunay gibi nitelikten yana mükemmel ve cana yakın olduğunu, görünüşünün hayranlık uyandırıcı, endamlı ve ince olduğunu gördüm. Yanakları kristal gibi, yüzü taze, hurma rengindeydi. Şair sanki şu dizeleri onun için yazmıştı. Yıldız okuyan geceyi gözlüyordu ve birdenbire gözlerinin önünde büyüleyici bir çocuğun narinliği belirdi ve düşündü. Bu Zühal'in kendisidir. Aynı yıldızı bir kuyruklu yıldız sandıran saçılmış siyah saçları olan, yanaklarının açık kiraz pembeliğine gelince merihtir. Onu yaymaya gayret gösteren, gözlerinin delici ışıkları ise yedi yıldızlı okçu burcunun oklarıdır bunlar. Ama ona bu harika kavrayışı veren Utarit'tir. Zühre ise ona altın değerini kazandırmıştır. Yıldızları gözleyen artık ne düşüneceğini bilemedi ve şaşkınlığa düştü. Bunu gören yıldız ona doğru eğildi ve güldü. Ona böyle bakarken bakışı beni en şiddetli anlamda belaya, onu o güne kadar tanımamış olmanın en ateşli yerinmelerine yöneltti ve yüreğimde kızıl korlar tutuşturdu. Ona, ey efendim, ey sultanım, şimdi sizden dilediğimi bana anlatınız dedim. O da bana duyduk ve itaat ettik dedi ve şunları anlattı. Bilin ki ey onurlu hanım, bu kent benim babamın kentiydi. Tüm yakınları ve uyrukları burada oturuyorlardı. Babam tahtın üzerinde oturduğunu gördüğünüz taşa dönüşmüş hükümdardır. Yine taşlaşmış olarak gördüğünüz sultan benim annemdir. Babam ve annem müthiş Nardon'a tapan dindarlardı.
Ateş, ışık, gölge ve ısı yerine yemin etmiş ve ant içmişlerdi. Babam uzun bir süre çocuk sahibi olamamıştı ama ömrünün sonuna doğru yaşlılığının meyvesi olarak ben doğdum. Babam beni büyük bir ilgi göstererek büyüttü. Ben de gittikçe büyüyordum. İşte gerçek mutluluk için seçilişim bu sıraya rastlar. Gerçekten sarayda nezdimizde yaşı epeyce ilerlemiş bir ihtiyar kadın yaşıyordu. Bu kadın Allah'a ve peygamberine inanan bir Müslümandı. Ama dinini gizli tutuyordu. Dış görünüşüyle annem ve babamla uyumlu davranışta bulunuyor görünüyordu. Ve babam ona karşı büyük bir güven duyuyordu. Çünkü onda dürüstlük ve bağlılık bulunuyordu. Ona cömert davranıyor ve armağanlar sunuyordu. Onun kendi dininden ve kendi inancından yana olduğuna kesinlikle inanıyordu. Bundan dolayı yaşamını sürdürürken beni ona emanet etti ve ona al onu iyice yetiştir. Ona dinimizin kurallarını öğret. Yüksek bir eğitim sağla. Gerekli her türlü bilgiyi göster dedi. Ve yaşlı kadın beni korumasına aldı ama bana temizlik görevlerinden ve abdestin faziletlerinden başlayarak ibadette geçen kutsal dualara kadar İslam dinini ve peygamberin dilinde Kur'an okumayı ve tefsir etmeyi öğretti. Eğitimimi tüm olarak tamamlayınca bana yavrum bunları babandan dikkatle gizlemen gerek ve de kesinlikle sırrını saklamalısın yoksa seni öldürür dedi. Ve ben gerçekten bu sırrı sakladım. Eğitimimi tamamladıktan sonra çok vakit geçmeden bu saygın yaşlı kadın ölmeden önce de son nasihatlerini yaptı. Ben Allah'a ve peygamberine inanmamı bir giz olarak saklamaya devam ettim. Ama kentte oturanlar inançsızlıklarını, isyanlarını, karanlıklarını koyulaştırmaktan başka bir şey yapmıyorlardı. Ancak bir gün her zamanki davranışlarını sürdürürlerken görünmeyen bir müezzinin yüksek sesi duyuldu. Bu gök gürültüsü kadar yüksek ses yakındakiler kadar uzaktakilerin de kulağına erişecek şekildeydi. Ey bu kentte oturanlar! Ateşe ve nardona tapınmayı bırakın. Tek ve kudretli Allah'a tapın diyordu. Bu sesi duyan kent halkı büyük bir dehşete kapıldı. Kentin hükümdarı olan babamın çevresine toplandılar ve ona işittiğimiz bu korkutucu ses nedir? Hala bu sesin etkisiyle titriyoruz diye sordular. Babam onlara bu sesten korkmayın ve dehşete kapılmayın. Eski inancınıza sımsıkı sarılın dedi.
Ve bunun üzerine yürekleri babamın sözlerine doğru eğilim gösterdi ve asla ateşe tapınma alışkanlıklarından ve ona sıkıca bağlanmaktan vazgeçmediler. Ve bir yıl daha hatalı kör inançlarına bağlı kaldılar. Ta ilk sesi duymalarının yıl dönümüne kadar. Ve bir yıl sonra aynı ses ikinci kez duyuldu. Sonra bir yıl daha geçti ve her yıl tekrarlanan ses üçüncü kez duyuldu. Ama onlar hatalı inançlarını ve bunun gereklerini terk etmeye yanaşmadılar. Ve sonunda bir sabah şafak vakti felaket ve bela üzerlerine gökten yağarak geldi ve kara taşa dönüştüler. Ve kendileriyle birlikte atları, katırları, develeri ve sürü hayvanları da taşa dönüştü. Tüm uyruklarından bir başıma ben bu felaketten kurtuldum. Ve işte o günden beri burada oturup dua ediyorum. Oruç tutuyorum ve Kur'an okuyorum. Fakat ey saygıdeğer ve güzel hanım, içinde bulunduğum yalnızlıktan bana insanca ilgi gösterecek yöremde kimse olmamasından bıktım. Bu sözleri duyunca ona ey her türlü nitelikten nasibini alan genç adam, benimle Bağdat kentine gelebilir misin? Orada din ve fıkıhtan yana derinleşmiş bilginler ve saygın şeyhler bulacaksın. Ve onların dostluklarıyla bilgide ve ilahi adaletin öğrenilmesinde daha ileri gidersin. Ve ben oldukça hatırlı bir kimse olmama karşın senin kölen ve zevkinin hizmetçisi olurum. Aslında ben yöremde bulunanların efendisiyim ve emrime bağlı erkekler, hizmetçiler ve genç çocuklar var. Burada kıyıda mal yüklü bir gemim var. Ama talih bizi kıyıya attı ve bu kenti tanıttı ve de serüvene sürükledi ve talih bizi birleştirmek istedi dedim. Sonra da ona bizimle birlikte gelme arzuları ilham edecek sözler söylemeye devam ettim. Bana olumlu yanıt verinceye kadar. Anlatısının bu noktasında Şehrazat şafağın söktüğünü görmüş ve adeti üzere yavaşça sözünü kesmiş. Hamal ile Genç Kızlar Öyküsü'nün 9. bölümünde buluşmak üzere. Hoşça kalın.